Sen neye bakıyorsun? Çok karanlık bir gece. Dışarıda fırtına var.
Evet Rano, fırtına var. Çok büyük bir fırtına. O kadar büyük ki evimize kadar girdi. Göremiyoruz ama içimizde onu hissedebiliyoruz. Bu eve ilk defa Tanuca geldiğinde de aynıydı. Sevgi dolu biri gelmiş gibiydi. Kendini hemen sevdirmişti bana. İlk akşam ne demişti bana biliyor musun ha? Amca, hayır dedim ona. Amca değil, baba diyeceksin. Baba. Arkadaşım Vero'nun kızı da başta bana amca diyerek sesleniyordu, hatırlasana. Ona da demiştim. Baba de bana. O ikisini birbirine çok benzetmiştim. Ama Rano çok çok farklılarmış. Nasıl? Neden?
Bana bak, bu kadar üzme kendini.
Çok kırgınım. 20 yıl önce üzüldüğüm kadar üzgünüm. Sanki aynı Tanu'nun cenazesindeki gibi.
Evet. Hayatlarımız o günden sonra sanki durdu. Tanu aslında öldü ama hala bizimle. Ama şimdi Tanuca Tanu gibi geldi. Bu bizim hatamız. Yine Bani'nin sözlerine kandık. Anlamadık iç yüzünü. Yalanlarına inandık. Bazen insanların kaderleri değişebilir ama kendisi değişmez. Ben sadece kendimi kandırdım. Biz bir hata yaptık seninle. Rishi'den ve diğerlerinden Tanuca'nın sırrını sakladık.
Evet Rano. Ben de aynı şeyi düşünüyorum seninle. Saklamamız pişmanlık getirdi bize.
Artık yaptığından dolayı üzülme. O an içinden geldiği için davrandın. Bak, çok öfkelendiğin için Tanu'ya vurdun sen, tamam mı? Geçti.
Manfred karşımda Tanuca'yı Tanu'nun yüzüyle gördüğüm anda bana ne oldu bilmiyorum. Gelip bizim duygularımızı oynadı o kız. Resmen hislerimizle dalga geçti utanmadan. Tüm hareketleri belirli bir plan üzerineymiş meğer. Şükürler olsun ki Rishi, Bani ve Niha'nın konuşmasını duymuş. Yoksa hiçbir şekilde öğrenemezdik.
Biliyor musun? Tanuca'yı ilk gördüğüm zaman bile garip bir duygu kaplamıştı içimi. Rishi'ye de söylemiştim. Bir gariplik var demiştim. Bilmediğimiz bir şey vardı. En başta neden bu eve geldi ki? Ama herkes sanki o Tanu'ymuş gibi hissetti. Ama ben haklıydım. Onun yapmaya çalıştığı Tanu gibi olmaktı. Haklı olduğumu biliyordum. Ama bu kadarını yapabileceğini ben bile tahmin edememiştim. Çok detaylı planlamış.
Tanuca eski yaraları tekrardan deşti. Bundan dolayı onu hiç affetmeyeceğim.
Babaanne, canım lütfen. Daha fazla üzülme. Tanuca yüzünden üzülmeye gerek yok, tamam mı? O buna değmez.
Ben onu sevmiştim oğlum. Onu eve getirebilmek için her türlü yolu denemiştim. Herkesi karşıma aldım. Beni çok fena kandırdı. Beni kullanmış. Bundan dolayı onu hiç affetmeyeceğim.
Babaanne, gel buraya. Dikkatli ol. Babaanne, lütfen sakinleş. Tanuca'yı unut, tamam mı? Lütfen.
Beni resmen kandırdı. Anneliğimle dalga geçti. Ne kadar da masum, samimi ve içten gözüküyordu oysa ki tam bir yalancıymış. İnsanların yüzü de artık nasıl olduklarını göstermiyor. Kimin iyi olup kimin kötü olduğunu anlamıyorum. Kim hırsız, kim sahip belli değil. <laughs>
Babaanne, birisinin arkasından ağlamak seni etkilediği anlamına gelir ama seni yenmişler demektir. Bunu düşün biraz. Şimdi Bani ve Neha bunu öğrenirlerse bizi yendiklerini düşünürler. Onları böyle mutlu edemeyiz. Bunu istemezsin, öyle değil mi?
Hayır.
Peki. O zaman Tanuca'nın seni etkilemesine izin vermeyeceksin. Babaanne, eğer ağlarsan bizi de çok üzersin.
Ağlamam oğlum.
Başıma ne geldiyse kaderim dedim. Benim için muradın nedir Tanrım? Rishi ile karşılaşmama izin verdin. Neden bu yüzle karşısına çıkardın beni? O çok sevdiği kişiye ait bu yüzle niye karşı karşıya kalmak zorunda kaldım ben? Rishi Tanu'yu çok seviyor. Çok seviyor. Ona sevgiyi öğreten Tanu. Tanu onun için dünyaya gelmiş. Yaşamayı da ölmeyi de sevgisiyle öğrenmiş. Hayatını Tanu'nun sevgisine adamış biri o. 20 sene. 20 senedir aşkıyla beraber yarı ölü yaşıyordu. Nihayet alışmıştı. Ben ne yaptım peki? Onu 20 sene geriye götürdüm. Neden? Neden oldu Tanrım? Neden bana o çok sevdiği aşkının yüzünü verdi? Hikmeti nedir Tanrım? Bu nefretle hayatına nasıl devam edecek? Bu nefretle ben nasıl devam edeceğim? Şimdi ben nasıl devam edebilirim ki?
Bilemiyorum. Bilmiyorum. Kaderime neler yazıldı. Benim için ne muradın var Tanrım, bilmiyorum. Neyse. Olanlar oldu. Şimdi baştan başlama zamanı. Baştan yeni bir hikaye yazılması gerekiyor. O aileye mutluluklarını geri vermelisin. Tanu'yu o aileye geri getirmelisin. Her ne şekilde mümkünse öyle olsun. Geri gelmesi lazım. Tanrım, bir mucize olacaksa bunu gerçekleştir. Rishi'nin Tanu'su geri gelsin. Onu Tanu'ya geri getir lütfen. Tanu gelsin. O Tanu'suz yaşayamıyor. Onu çok fazla özlüyor. Geri ver onu.
Tanu olmadan da yaşamayı öğrenmeliyim ben. Onun hatıralarıyla mutluyum ben. Anılarla yaşamak yeterli geliyordu bana çünkü Tanu benim mutlu olmamı isterdi her zaman. Benim gülmemi, devam etmemi isterdi. Beni her zaman kendisinden önceye koyup düşünürdü. Ama Tanuca, o sadece beni değil seni de kandırdı. Senin yüzünü alarak Tanu anılarımıza ihanet etti. Evet. Tanuca'dan nefret ediyorum ama senin sevgini onun yüzünde görebiliyorum. Capcanlı gözyaşları onun ama sanki senin gözlerinden dökülüyor. Evet Tanu, senin gözlerin gibi bakıyor. <laughs> Beni bu sefer iyi kandırdı. Büyük bir aldatma. <laughs> Neden senin yüzünü aldı ki? Neden senin yüzünü? Neden senin yüzün? Yüce Tanrım. Eğer bir mucize olacaksa Tanu'yu bana geri getir. Tanu'yu bana geri getir. <laughs> Yalvarırım Tanu'yu getir. Lütfen Tanu'yu bana ver. Ben onsuz yaşayamıyorum.
İşte. <laughs> Şimdi gülmeyi bırakın, bavulları alıp eşyaları toplamaya başlayın. Anne, Tanuca yakında gelir. Bu evde bir dakika daha kalmak istemiyorum.
Ben de.
Nerede kaldı? Hala gelemedi.
Ah, Tanuca. Ah, ah. Nasılsın Tanuca? Biz de seni bekliyorduk. Hoş geldin.
Yoksa bizi almaya mı geldin? Evet, biliyor musun baba? Bizsiz yaşayamaz Tanuca zaten.
Ne oldu Tanuca? Sorun ne? Söyle, sorun ne?
Neden böyle yaptınız?
Ne yapmışız ki?
Beni böyle gördüğünüzde şaşırmadınız mı hiç? Ben kendimi gördüğümde şaşkınlıktan bayılacaktım neredeyse. Ama siz beni böyle gördüğünüzde şaşırmadınız. Bu yüz Tanu'nun yüzü. Sizin çok iyi tanıdığınız biri o, değil mi? Belki de eskiden ondan nefret ederdiniz. Ne düşündünüz ki? Benim yüzümü değiştirerek şansınızı da mı değiştirecektiniz? Ben de sizin için bu ailenin bir kızı değil miyim?
Tamam yeter, konuyu saptırma. Eve gittiğinde ne oldu? Ondan haber ver bana, anlat hadi.
Sizin olmasını beklediğiniz gibi bir şey olmadı orada. Rishi beni kolumdan tuttu ve...
Ne yani, evlilik mi teklif etti? Git hadi ara onu.
Beni sürükleyip evden kovdu.
Yanlış bir şey yapmış olmalısın. Yoksa Rishi neden seni bu halde evden kovsun ki?
Ne? Tanuca. Yani bizim Tanuca.
Aynen evet, o Tanuca. Tüm yüzü değişmiş, aynı Tanu gibi olmuş. Tanu ki kardeşimin bu dünyada en çok sevdiği kişi. Tanuca onun yüzünü çalmış. Tanuca kardeşimin bu dünyada en nefret ettiği kişi.
Ama bu yani demek olur ki...
Gerçekten çok sinirli. Hatta şokta ve sinirliden çok üzgün.
Rishi kendini Tanu'nun hatıralarıyla avutuyordu bunca zaman. Onun anılarıyla yaşamayı öğretmişti kendine. Bunca yıl sonra tekrar Rishi eski haline dönmeye başlamıştı. Tekrardan o muzip haliyle gülüp şakalaşıyordu bizimle. Eğlenmeye başlamıştı. Rishi yeniden sessizliğe gömülür diye korkuyorum.
Yine üzgün günlerine döner diye çok endişeliyim. 20 yıldır şahit olduğumuz o karanlık günlere dönmesi beni en çok korkutan şey. Ben 20 yıldan beri gözlerim açık uyudum sanki. Huzur bulamadım asla. Benim oğlum Rishi'nin gözlerinde uyku yokken yapamadım. Benim oğlum yıllardır acı içinde kaldı.
Babacığım, babacığım seni anlıyorum. Hepimiz çok büyük acılar yaşadık babacığım. Ama zamanla iyileştik. Ne olursa olsun birbirimize sahibiz ve bir ailemiz var. Birbirimizin güç kaynağı olduk her zaman. Rishi'ye biraz zaman vermeliyiz.
Hayır hayır, zaman değil. Rishi'ye zaman falan vermemiz gerekmiyor. Hepimiz beraberce burada oturup birbirimizle olanları konuşmalıyız. Lütfen git Rishi'ye söyle.
Hayır Rano. Yuvraj haklı. Rishi'ye biraz zaman vermeliyiz. Yalnız bırakmamız gerek. Zaman her şeyin ilacıdır. Her şey yoluna girecek. Her şey düzelecek.
Rishi.
Oğlum, Tanuca'nın sahte yüzünü düşünüp de kendini harap etme. Biliyor musun ki Tanu hep seninle beraber zaten. Sana verdiği sözlerde ve senin hatıralarında.
Aha, evet oğlum, evet. Ben hiçbir zaman Tanu'ya öfkelenmeyeceğim, tamam mı? Onunla ilgili kötü konuşmayacağım. Sen Tanu'yu çok seviyorsun değil mi? Evet tamam, öyle devam et. Onu her zaman kalbinde taşı oğlum. Sana bir şey demeyeceğim. Ama lütfen... Lütfen bu son 3 aydır güldüğün gibi gülmeye devam et. Lütfen. Ah, neden diyorum biliyor musun Rishi? Sen gülümsediğin zaman yanaklarında gamzelerin çıkıyor benim gibi. Ben onları gördüğümde çok mutlu oluyorum değil mi Raj?
Neden sessizsiniz? Şimdi anlıyorum. Hepiniz benim yine o eski halimden, sinirli, kaba, duygusuz, öfkeli Rishi'den korkmuyorsunuz. Öyle mi gerçekten? Bu mümkün değil ki. Mümkün değil. Bu uzun 20 yıldan sonra ben anladım ki Tanu'nun hiçbir suçu yok. Ha? Evet, Tanu beni çok sevdi. Kendi hayatını bana yeni bir hayat verebilmek için feda etti. Onun fedakarlığı bana yeni bir hayat vermişken neden mutlulukla yaşamayayım? Yaşamak istiyorum ben. Yaşamak. Evet, sen haklısın baba. Ben onun verdiği sözler ne olursa olsun hiç kimse benimle Tanu arasına giremez, fark etmez. Bir şey değil mi? Tanuca'yı ilk gördüğümde bir his geldi içimden, anlayamadığım, yüzünü parçalamak istedim onun. Evet baba, onu Tanu gibi görünce çok sinirlendim tabii ki. Ama sonra düşündüm ki bunu herkes yapabilir, benim için bir anlamı yok bunun. Yüzü Tanu gibi ama onun ruhu, sevgisi, duyguları, kalbi, samimiyeti nerede? Onları alamaz, öyle değil mi? Ne olursa olsun, kim olursa olsun Tanuca ya da başka birisinin bana bir etkisi yok ki zaten. Başkasına ilgim yok. Beni etkilemeyecek ki bunlar. Babacığım, Rishi'nin kalbi sadece Tanu için atardı ve bu hala böyle olmaya devam ediyor. Yani neden ağlayayım? Mutlu olmak istiyorum. Tanu bana bu hayatı verdi. Mutlu olmalıyım. Sizin için mutlu olmalıyım. Benim ailemsiniz. En kötü günümde yanımda oldunuz. Anlatabiliyor muyum? Ben sizin için mutlu olmalıyım.
Tanuca, ne yaptın da Rishi seni apar topar kapı önüne koydu? Anlat.
Ne yani? Seni evden kovmuşlar ama sen zeki davranmaya çalışıp bu yüz için bizi mi suçluyorsun? Bizim ne ilgimiz var ha?
Rishi bana her şeyi anlattı.
Tamam yeter. Demek sana anlattı. Hadi kapı orada.
Lütfen yapma ne olur.
Bırak kolunu, bırak.
Neden? Neden? Bu kız gelmiş bizi suçluyor baksana. Bu evde ona yapılan iyilikleri unutmuş bile. Söylediklerini şimdi duymazlıktan mı geleyim? Tabii ha? Sen bu evdensin değil mi? Eğer öyleyse bizi koruman gerekirdi ama sen bize saldırıyorsun. Acaba orada neler yaptın da Rishi seni kovmak zorunda kaldı?
Benim bu yüzüm
Sus! Senin yüzün batsın. Rishi'nin bir zamanlar deli divane olduğu yüz bu. Benim düğünümü mahveden, hayatımı çalan yüz bu. Nefret ediyorum bu yüzden. Anne sana şunu söyleyeyim. Hayatımı mahveden kadının bu yüzüyle daha fazla aynı yerde kalmam mümkün değil. Aklına sok bunu.
Lütfen, lütfen beni kovmayın. Benim gidecek başka kimsem yok. Nereye gideyim?
Defol. Dünya büyük. Sana artık daha fazla katlanamayacağım. Senin gibi yüze sahip olan biriyle hep aynı çatı altında kalamam. Git, defol buradan. Git dedim.
Lütfen kovmayın beni. Sizden başka kimsem yok benim.
Bundan sonra bizi ölmüş kabul edebilirsin. Seni bir daha bu kapıya gelmiş görmeyeyim. Git buradan.
Lütfen içeri alın beni, kapıyı açın, dinleyin ne olur. Gidecek sığınacak kimsem yok. Nereye gideyim? Sizden başka gidebileceğim kimsem yok. Kime sığınacağım? Lütfen, lütfen kapıyı açın ne olur.
Sus artık. Kapımda bağırıp durma. Yoksa seni yolun ortasına atarım, anladın mı beni? Bu saatten sonra artık beni kimse ikna edemez, anladın mı? Kaybol buradan hadi.
Ben sizin Tanucanızım. Tanu değilim. Lütfen beni içeri alın. Nereye gideyim ben? Lütfen şu kapıyı açın ne olur.
Siz ikiniz niye bana bakıyorsunuz ha? Şimdi gidip bana sıcak güzel bir çay getirin. Sonra da gidip çamaşırları düzgünce asın.
Evet. Tamam anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.